Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün yine bir mutfak teknolojisi inceleyeceğiz. Yui'nin M otuz Airfryer'ını inceleyeceğiz. Gelin isterseniz kutu açılımıyla başlayalım. Evet, epey büyük bir kutusu var. Büyük bir kutusu var çünkü tam altı buçuk litre. Evet, Airfryer'ımızın üst kısmı metalik, diğer bütün gövdesi siyah. Gelin isterseniz şimdi mutfağımıza geçelim ve yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, fişimizi takalım. Airfryer'ların fişlerini taktıktan sonra önlerinde ve arkalarında boşluk kalması makinenin daha az ısınmasını sağlayacağı için genelde önerilir. O yüzden çevresini mümkün olduğunca kullanırken boş bırakın ve daha sonra yerleştirin. Evet, gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Evet, içerisinden bir kutu çıktı. Haznesi. Evet, bu da bazı şeyleri yükseltmek, ikinci kat için pişirme için kullanılan bir ızgara. Evet, içerisinde şöyle bir yağın alt tarafta birikmesini sağlayacak bir yükseltici hazne. Evet, gördüğünüz gibi çektiğimizde airfryer'ımız kapanıyor. Evet, açmak için dokunmatik ekrandaki açma kapama tuşuna basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada sekiz ayrı pişirme fonksiyonu var. Patates, et, balık, deniz ürünleri, but şeklinde tavuk, kek, daha sonra da pizza. Evet, gördüğünüz gibi sol tarafta bastığımızda ısı derecesini ayarlayabiliyoruz. Evet, iki yüz dereceye kadar ayarlanabiliyor maksimum.
Minimumda seksen dereceye kadar ayarlanabiliyor. Evet, sağ kısımda ise zaman ayarı, yani bir bastığınızda on beş dakika. Evet, her bastığımızda gördüğünüz gibi yükseliyor. Evet, tam bir saate kadar da pişirim için e, saat ayarı yapabiliyorsunuz. Evet, sesi epey yüksek. Tahmin ettiğimden çok daha yüksek çıktı. Evet, şimdi beş dakika önce boş çalıştıracağım. Çünkü içerisinde kalan koku, işte o kokuyu atması, rezistansının bir kendine gelmesi için beş dakika bir kendi kendine çalıştıracağım. Ee, bu arada hazinesini yıkadık. O şekilde taktık. beş dakika sonra da önce patates, sonra da bir tavuk deneyeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi kapandı ve bize bittiğine dair sesli olarak bildirim veriyor. Evet, biz de bu arada ürünümüz Wi-Fi'li. İsterseniz gelin Wi-Fi üzerinden ürünümüzü bir bağlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle cep telefonumuzu açıyoruz ve Google Play veya App Store üzerinden Tuya Smart uygulamasını indiriyoruz. Evet, Tuya Smart bende var. Siz Tuya Smart'ı indirirsiniz. Tabii Tuya Smart'a önce üye oluyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Ardından sağ üst köşedeki artıyı tıklayıp cihaz ekle diyoruz. Evet, yakındaki cihazlar aranıyor. Bu arada cihazımızı açalım. Tuya uygulamasına girdikten sonra mutfak aletleri ve ardından sıcak hava fritözü. Evet, ortadaki açma kapama tuşuna basılı tuttuğumuzda sol tarafta Wi-Fi işaretinin yanıp söndüğünü görmemiz gerekiyor. Bize burada confirm, confirm the indicator in blinking, yani yanıp yanıp söndüğünü soruyor. Evet diyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi M otuz ekleniyor. Bu birkaç dakika sürebilir. Evet, başarıyla eklendi dedi. Gördünüz, bu arada router'ımıza da bağlandı. Tamamlandı diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi Yui'nin arayüzünü gördük. Yine kendi üzerinde bulunan bütün özellikler burada da görünüyor. Gördüğünüz gibi patates kızartması, biftek, kırmızı et, balık, shrimp dedi, e, karides ama deniz ürünlerinde e, karidese benzeyen diğer deniz ürünleri de burada yapılıyor. Evet, e, drumstick, e, tavuk butu ve tavuk ürün, çeşitli tavuk ürünleri burada yapılıyor. E, kekler, pirzolalar ve pizzalar. Buradan hazır olarak bu sekiz programı seçebiliyoruz. Bunun haricinde e, buradan kendimizde sıcaklığı belirleyip dakikasını belirleyebiliyoruz. Örneğin şimdi gelin isterseniz bir patates yapalım. Evet, gördüğünüz gibi ben sizlere e, tanıtmak için bu seferlik hazır patates aldım. Evet. altı buçuk litre olmasının e, çok büyük faydası var. İçerisine döktüğümüz şeyi neredeyse içerisinde kayboluyor. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi taktık. Açma kapama tuşumuza basıyoruz. Patates yapacağım için patatese basıyoruz. Gördüğünüz gibi kendisi iki yüz ve on beş dakikaya ayarladı. Fakat ben biraz patatesleri biraz fazla pişmiş, şöyle rengi daha koyu olarak beğendiğim için sanırım bu on beş dakikayı biraz daha geçeceğiz. Evet. Tuşumuza başlıyoruz ve patateslerimizi bir müddet sonra tekrardan açıp kontrol ederek ilerliyoruz. Evet, bu arada gördüğünüz gibi patates kısmına bastığım telefon üzerindeki kısmında da belli oldu. iki yüz santigrat derecede ve on beş dakika süre boyunca çalışacağı cep telefonumuzdaki uygulama üzerinde de göründü.
Evet, sekiz dakika oldu arkadaşlar ama hala beni çevir diye sinyal vermedi. Acaba tam yarısı yedi buçuk dakikada mı sinyal verecek? Onun için bekliyorum. Evet, yedi dakika oldu ve hala e, aç çevir gibi bir sinyal vermedi. O yüzden ben açıp bir çevireceğim. Evet, gördüğünüz gibi çıkarttığımızda kendi kendini kapatıyor ve taktığımızda tekrardan çalışmaya devam ediyor. Ama e, yani çalıştığında beni çevir gibi yarısına geldiğinde e, bir sinyal vermesini beklerdim. Evet, gördüğünüz gibi pişirimimiz bitti. Bize bittiğine dair bir sinyal veriyor. Ee, işte dediğim gibi bu sinyali arada beni karıştır gibi vermesini de beklerdim. Patateslerimizi boşaltıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok sıcak. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir patates. Çok güzel pişirmiş. Evet, şimdi de gelelim tavuğumuza. Evet, tavuklarımızı da içerisine koyduk. Çalışma tuşumuzu bastık. Buradan tavuğu seçtik. Evet, yine bize iki yüz dakika ama bu sefer yirmi dakikalık bir pişirim süresi belirledi. Evet, basıyoruz ve tavuklarımızı pişirmeye başladık. Evet, e, pişirme süremiz biraz uzun olduğu için ara ara beşer onar dakikalık aralarla çıkarıp tekrardan sallıyorum, karıştırıyorum.
Tekrar devam. Evet, son dakikamıza geldik arkadaşlar. Bu arada cep telefonundan bittiğine dair bir sinyal verip vermediğini test edeceğim. Onun için bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bitmesine on altı saniye, on dört saniye geri sayıyor. Cep telefonundan herhangi bir uyarı vermedi. Evet, bu arada cep telefonundan dakika üzerine tıkladığımızda cep telefonumuzdan da bir dakikadan bir saate kadar buradan ayar yapabiliyoruz ve buradan da iki yüz santigrat dereceden seksen santigrat dereceye kadar ayar yapabiliyoruz. Sağ üst köşeyi tıkladığımızda cihazın adı, cihaz bilgisi, işte yazılımın güncel olup olmadığını, çeşitli ayarları buradan da kontrol edebiliyoruz. Evet, tavuklarımız pişti. Evet, çok sıcak görünüyor. Evet, gayet güzel pişmiş. Hiç kurumamış. Evet arkadaşlar, ben bugün e, donmuş gıdalardan tercih ettiğim için herhangi bir yağ ve baharat eklemesi yapmadım. Ama siz donmuş gıdalardan değil de kendiniz yapmak isterseniz tabii ki e, çeşitli baharatlar, biraz yağ eklerseniz ona göre daha güzel olur. Tabii ki airfryer kullanımında şöyle söyleyeyim, gün geçtikçe alışarak hangi ürünün kaç dakikada piştiğini öğrenerek bu şekilde ilerleyeceksiniz. Bunun için çeşitli YouTube üzerinden videolar seyredebilirsiniz.
Evet, ben her ikisinden de çok memnun kaldım. Bu biraz daha çok bizim e, Demir'in işine yarayacak. Çünkü bu tarz yiyecekleri çok seviyor. E, bunun haricinde farklı şeyler yaparsam belki e, bir gün sizlerle paylaşırım. Onu da yorumlara yazın lütfen. Daha sonra bununla pişirdiğim farklı bir şeyler veya aklınıza takılan şeyler olursa bana yorumlarda yazın. Belki daha sonra sizin için yaparım. Evet, ben gayet memnun kaldım. Çok hoşuma gitti. Ee, bilerek altı buçuk litreyi aldım. Çünkü e, arkadaşlarım hep küçüklerini aldıklarında pişman olduklarını, çünkü birisi geldiğinde keşke daha büyük alsaydık dediklerini duydum. O yüzden altı buçuk litreliğini aldım. Yui'yi tercih etmemin sebebi ise e, piyasadaki diğer airfryer'lara göre fiyat performans olarak çok daha iyi bir makine olduğunu duydum. Çok da iyi etmişim. Ben gayet memnun kaldım. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza en kısa zamanda dönmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.